Değildi. Hemen Steam'i değiştireyim.
Yine girdim.
Bakalım P U B G'de denemedim. P U B G'de ne olacak? İkisi bir arada. P U B G'de çıkartabilir sıkıntı.
Bakalım. Bahadır da oyunda.
Onlar şeydeki ekibiyle giriyorlar muhtemelen.
Boş ver biz e, tek takılmamız da ya. Kafamıza göre oynuyoruz.
Yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Ki yapmayacağını biliyorum da.
Hmm.
G T A yayını yapsan izlenirsin biliyor musun?
G T A oynamak bile istemiyorum ki.
Neden izlenirsin? Ee, yani e, rollerin güzel, e, rolü güzel yapan insanları izlemeyi seviyorlar. E, kamera seni gösteriyor.
Evet. Kimi gösterecek başka?
Klavye gösterecek hani.
Ee, ayarlarını yaptım. Güzel göstermiyor mu? Biraz böyle karanlık o. Gerçi o da.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Aleykümselam. Kim o? Paragon R P. Sen misin o?
Evet benim.
Hmm. Paragon R P.
Değiştireceğim ya.
İsmini mi değiştireceğim?
İsmimi değiştireceğim da e, bununla şey yapıyorduk. E, Paragon olarak işte yayıncılarla anlaşıyorduk.
Hmm.
E, abonelik hediye edersek Paragon olarak gözüküyorduk orada.
Ha, ben de para vermezseniz yani böyle bir on bin dolar verirseniz görürsünüz, yoksa göstermem hiç, kusura bakma yani. Paragon. Paragon R P miydi?
Hı hı. Ama ismini bir ara değiştireceğim ya.
Moderatör olarak ekledim onu da. Yaz bakayım bir şey. Bir ünlem D C yaz.
M D C. Evet.
Tamam, kılıcın gelmiş. Kılıç kalkan ekibinin.
Gel bakalım. Hazır ve na yeni şeyler gelmiş mi? Ha, yok. Kuponlar gelmiş. Alırız.
Hazırlık verdim.
Ben de hazır kabul ettim. Klavye yeri, mouse yeri değişti. Kamerayı gösteriyor ama bak şef ark nasıl doğru?
Doğru başlıyoruz değil mi?
Doğru, daha ne olacak ya?
F F'ye girdik değil mi?
F P P. Third person person. Karanlık olduğu için biraz böyle bazı şeyleri gösteriyor da.
Evet.
Bak, monitör, monitör ışık verince hemen aydınlandı.
Aslında şöyle bir şey de yapabilirsin. Aynen öyle.
Ya, şu ana kadar gayet normal ya. Bir değişiklik yok. Bakalım oyun içinden aa, takılma yapıyor mu?
Biraz yapıyor gibi geldi bana.
Şimdi yeni açtık ya, o ve alışır. P U B G zaten internet sömürücü. En kalabalık yerindeyiz şu an. Olmazsa zaten YouTube'u iptal edeceğim.
Bence de ki içten devam etsen YouTube'da izleniyor mu şu anda?
Ya P U B G oluyor da çok değil. Şu an üç kişi, dört kişi bazen geliyor. Bazen bir kişi oluyor. Evet, donuyor.
Donuyor.
Hmm, ben şimdi